Savaşın yorgunu bir kent Mariupol. Şehirdeki çatışmaların yol açtığı yıkım ve hasarsa oldukça büyük. Azak Denizi Havzası'nın bu en büyük kentinde ulaşımda büyük hasar aldı. Kameralarımız bu kez demir yollarında.
Sizlerle şu anda Mariupol'un sahiline geldik. Deniz kenarında uzun süredir harap vaziyette bekleyen trenler, tren vagonları var.
Tele1 muhabiri Okay Deprem bu kez demir yollarında yanmış ve harap olmuş haldeki sayısız yolcu trenini kaydetti. Hasarın boyutu gözler önüne serildi.
Trenler aynı şekilde bugüne kadar beklemeye devam ediyorlar burada. Onlarca, belki de yüzlerce vagon hemen arkamda gördüğünüz şekilde Mariupol'un sahilindeki tren hattında.
Sayıları yüzleri bulan tren vagonlarının daha güvenli yerlere nakledilmesi o kritik gün ve haftalarda kotarılamamış. O sıralarda Mariupol'den geçen veya bekleyen pek çok banliyö ve şehirler arası trenin çatışmalardan dolayı harap olmasının önüne geçilememişti. Azak Denizi'nin kuzey kıyılarının bu endüstri ve liman şehrinin tam orta yerinde büyük savaş süreci nedeniyle hasar gördükleri yerde beklemeye devam eden uzun tren vagonlarının birçoğu tamamen yanmış ve kullanılmaz halde. Durdukları noktada rüzgar erozyonunun ve nemin de etkisiyle hızla çürümeye devam ediyorlar. Tren vagonlarının ne zaman kaldırılacağı, tren yolu hatlarının bakıma alınıp sahil şeridinin bu kısmının nasıl tadilattan geçirileceği ise halen belirsizliğini koruyor.